Biz de işte matbaadaydık. Bu Firuz'un adamın numarasına ulaştık ama yerini tespit edemedik.
Biz ayarladık abi Tuncer'le mekanı. Yalnız millet böyle baya baya bir on numara bir deli mekanı yaptık yani.
Ee, peki Hürberk'ten ses var mı?
Aramadı daha hiç.
Abi araması için sanki böyle son bir hamle daha gerekiyor gibi.
E tamam abi işte ne yapacağız? Demek ki Karlos'u bir kere daha Mahmut kılığında adamın karşısına çıkaracağız yani.
Beyler mahkemeye iki gün kaldı. Eğer bu işi yapamazsak bütün emek çöpe.
Abi o zaman hiç vakit kaybetmeyelim. Hadi gidelim halledelim.
Sen gelme abi, biz hallederiz ya.
Evet evet sen yarınki tezgaha hazırlık yap abi.
Peki o zaman ben odamdayım. Bir şey olursa haber verin, tamam mı? Hadi kolay gelsin.
Hadi eyvallah.
Ben de yatarım birazdan.
Aynen, şu kızcağız da yatsın, odayı da boşaltalım kızlar. Beyler, son darbeye hazır mıyız? Darbeli matkap geliyor.
Ya ben o kadar heyecanlıyım ki hep beraber delireceğimiz o an için.
Ya zaten aramızda akıllı mı var be?
Yok abi yok.
Kandemir abi bir tık.
Sen onu delirdince gör abo.
Vallahi mı diyorsun, hiç görmedik.
Aşk poşet çay.
Salla salla.
Aşk poşet çay.
İçerim valla. Aşk poşet çay. Salla salla. Aşk poşet çay.
Nevizade kardeşler, hayrola nereye böyle? Süphaneke boncuğu gibi dizilmişsiniz gene sıra sıra.
Servet abim, abilerin en güzeli. Biz böyle birazcık gezelim dolaşalım dedik kardeşlerimizle.
Gezin tabii ya, gezin. Dünyada hiçbir şey kardeş sevgisine benzemez. Kardeş, kardeş, yani karındaş. Aynı anadan hello demişsiniz dünyaya. Aynı memeyi emmiş, aynı sütü içmişsiniz. Canınız, kanınızdır kardeş. Güzel bir ezgi gibidir kardeş sevgisi. Ortak bir sezgi gibidir kardeş olmak. Kardeş sevgisi anlatılmaz. Ağlatır. Herkesin yanında gülüp eğlenebilirsin ama yeri gelir ananın babanın yanında akıtamadığın gözyaşlarını kardeşinin kucağında akıtırsın. Ya.
Kardeş gibisi yoktur be Servet abi.
Aferin, bravo. Kardeş candır, can. Abi olarak ona kol kanat gerersin. Kızdırırsa bağırırsın, çağırırsın, kızarsın ama ne olursa olsun dayanamazsın. Eğer ki ağlarsa o gözden akan yaşın kendi yaşın olduğunu anlarsın. Kardeşlik güzel de biz insan olarak kuşlar gibi uçmasını, balıklar gibi yüzmesini öğrendik. Ama bu arada çok basit ufak bir noktayı unuttuk. Kardeş kardeş yaşamayı unuttuk. Neyse, o kadar konuştuk. Duygulandım şimdi. Ben de gidip kardeşlerimi arayayım, bir hatır sorayım.
Tamam o zaman abilerin en güzeli. Şu an herkes kardeşini arasın. Hadi öptük seni.
Hadi kardeşlerim, haydi. Haydi kardeşler.
Aşk poşet çay.
Salla salla.
Birlikte güzel güzel geçinelim bu kainatta.
Hadi beyler, iki saate bitecek burası. Bak iki saat beş dakika demiyorum ha. İki saat. Ya biraz hızlı, gencecik adamlarsınız ya. Biraz hızlı ya. Dayı düzelt, düzelt orayı ya. En hassas olduğum şeyler onlar, düzelt.
Hürberk, lütfen.
Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana, sonra herkes bana, düşmeli betona.
Hürberk. Of yine mi ya? Ne oluyor gene?
Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana, tepeli YouTube'da.
Hayatım ne oluyor? Yine mi aynı şey?
Yuvadır ku örtü, can verir doğaya.
İyi misin bir tanem?
O geldi.
Hani nerede? Kim? Kim bu ya?
Oyda. Mahmut oyda.
Kim bu ya? Anlamıyorum. Hürberk, bence senin kesin doktora gitmen lazım. Bugün kartını veren psikiyatrı arayacağım.
Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana, Dökeriyordu.
Şş. Yarın geliyor sevgilisi resti çekti.
Ay helal be Mahmud'um be. Arkadaşlar ben olsam ben de yerdim ha. Harika bir fikirdi bu.
Şu yarın da bir atlatalım da yeni yıla gerçek kendi kimliklerimizle girelim.
Ay hadi inş, hadi inş.
O zaman ben arayayım Tuncer'i de sorayım bakayım ne yapmış.
Ara bakayım ne yapmış.
Alo. Ha Ferdi. He hazır buralar hazır. Sabah hazır buralar. Hadi be. Ulan helal Carlos'uma ya. Güvenlik mi? Yok oğlum ne güvenliği ya? Sabah hazır hazır tamam. Tamam hadi selam söyle.
Demek Mahmut her yerde. Peki bu Mahmut suretinde gördüğünüz kişiyi daha önce gördünüz mü?
Hı. Dün sabah uyandığımda yatağımda yatıyordu. Sonra gece yatmadan önce penceremdeydi.
Hürberk Bey, sizi kliniğimizde bir süre misafir etmek zorundayız.
Aha. K- klinik? Ne kliniği? Yani doktor bey ben ben ben, ben deli miyim? Ben ben ben...
Hayır, deli olduğunuzu söylemedim. Yani ruh sağlığınızı tekrar kazanabilmeniz için burada kalmanız önemli.
Yok doktor. Dün yaşanan durum öyle gelip geçiciydi. Tamam, oldu bitti.
Siz bilirsiniz.
İyi günler.
İyi günler, geçmiş olsun.
Yok artık daha neler ya. Hayret bir şey.
Beyefendi, seans bitmeden çıkmışsınız. Neden?
Ya bırak Allah Allah aşkına ya. Adam bana de- de- deli muamelesi yapıyor. Yok kliniğe yatta falan da filan da.
E keşke birazcık daha kalsaydınız, dinleseydiniz hocamızı.
Yok can ne dinleyeceğim ben daha ne dinleyeceğim?
Dinlemeyin. Bu doktor hep böyle yapıyor. Herkese deli diyor.
Lan Mahmut yine mi sen lan? Kamera nerede oğlum? Kamera nerede? Şaka mı yapıyorsunuz lan?
Hemşire hanım, doktor bey galiba bu sefer haklı. Bu bey gerçekten deli.
Lan öldüreceğim lan seni! Lan öldürürüm lan seni! Lan seni öldürürüm oğlum! Bırak beni! Hemşire bırak! Öldüreceğim lan seni! Lan oğlum kimsin?
Oo, kırk altı, kırk altı!
Bıraksana aldı!
kırk altı!
Bırak!
kırk altı, kırk altı!
Bıraksana amca, bırak lan amca, bırak, ne yapıyorsun ya?
Tamam, Tamam.
Bıraksana! Doktor, bırak doktor! Bırak Mahmut geç! Öldüreceğim sana da kardeşim!
Tamam.
Ya bıraksana doktor bey bir saniye!
tamam, Götür götür.
Arkadaşlar bir saniye Allah!
Deli gömleğin yakıştı. Ütüsüz de giyersin.
Beni nereye götürüyorsun amca?
Seni arkadaşların yanına götürüyorum. Çok eğleneceksin.
Mahmut gelmeyecek değil mi amca?
Mahmut'tan korkmana gerek yok. Burada zaten herkes Mahmut. <laughs> Gel bunu çıkartalım. Çok eğleneceksin. Gel. Size bir misafir getirdim.
Kartal Pendik. Kartal Pendik. Kartal Pendik.
Ha?
Otobüs yok, acı var.
Otobüs mü?
Otobüs yok, acı var.
Anlamıyor musun? Ne yapıyorsun kardeşim? Bıraksana ya. Deli midir nedir?
Bu zengin bir ailenin çocuğu. E, bir gün otobüse binmesi gerekmiş. Bastı akbil boş çıkınca herkese rezil olmuş. Tabii rezil olunca da kafa gitmiş.
Alışmak sevmekten daha zor geliyor.
Bu kim?
Anam, ben Selami. Selami Şahin.
E, bu da annesinin karnındayken hep Selami Şahin şarkıları dinleye dinleye ona aşık olmuş, kendini Selami Şahin zannediyor.
Ben Selami Şahin. Ben on beş Ağustos bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Hatay'ın Yayladağı Yonca Köyü'nde üç kız, üç erkek, tam altı kardeşin dördüncüsü olarak dünyaya geldim.
Bravo.
Yani ben Sevdali, sen Belali. Sen beni, sen sen unutmuş.
Amca ne işin var benim burada ya? Bunların hepsi deli.
Olduğun yerde kal.
Kaldım, kaldım.
Ellerini başının üstüne koy. Ben Tansır, Şerif Tansır.
T- Şerif.
Bu kasabada yabancıları sevmezler. Federaller gelene kadar buradan uzaklaşmalıyız. Ben atımı hazırlıyorum. Bekle burada, atımı hazırlıyorum, tamam mı?
Atını hazırlıyor, atını hazırlıyor.
Evet hazır atım. Hadi gel bin, acıkmışsındır. Bak buradaki en yakın restoran üç buçuk mil uzakta. Şimdi federaller gelmeden evvel oraya gideceğiz. Yeşil dişli Joe'nun harika kurbağa bacaklarını yemek ister misin?
Yok ben almayayım, çok
Sus kahrolası pislik! Senin üvey annen bir uzaylı mı ha?
Ya Şerif yapma Allah'ını seversen, adam misafir bırak yatsın.
Of!
Dididit, dididit, Kartal Pendik. Dididit.
Ne oluyor ya? Pis! Pis!
Sev, sev. Sev onu.
Seveyim mi?
He?
Sev kediyi, sev kediyi, sev kediyi, kedileri.
Sen geçen pazar kiliseye de gelmedin. Kedi katili misin sen?
Hayır.
Kedi mi kesiyorsun?
Amca canım.
Ben Selami Şahin, on beş Ağustos bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Hatay'ın Yayladağı Yonca Köyü'nde dünyaya geldim.
Tamam. Allah Allah. Tamam. Ya kardeşim bir şey yap.
Kedi kesmek yok.
Tamam yok. Yok.
Kedileri sev, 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 kedileri sev, sev.
Seviyorum tamam çok güzel. Amca.
Ben hala deliyim.
Ne yapıyorsunuz burada ya? Ki kimsiniz siz?
Call me Godfather. Baba de bana.
Bana da Selami Baba derler bu arada.
Binme, binme, binme. Otobüse binme. Otobüse binme. Taksi, tak, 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 taksiye bin.
Ona at kafası göndereceğim.
Çıkarın beni buradan. Çıkarın beni buradan. Çıkarın beni.
Alışırsın, alışırsın, alışırsın. Otobüse alışma ama otobüse alışma.
Alışmak sevmekten daha zor geliyor.
Çıkarın beni, sevgilimi arayacağım. Çıkartın beni buradan. Lan çıkarın. Çıkarın beni. Çık, çık, çık.
Beyefendi, ne yapıyorsunuz?
Kız arkadaşımı arayacağım. Gelsin beni buradan kurtarsın. Telefonumu verin bana.
Telefon yasak.
Hemşire hanım, hemşire hanım ne olur gelip beni buradan kurtarsınlar. Ne diyorum? Hande'yi aramam lazım. Hande.
Tamam ama çok kısa.
Kısa, çok kısa. Alo. Hande. Hande aşkım ne olur gel beni buradan kurt. Anne ne olur ya. Anne ne olur gel kurtar beni.
Alo, ben Mahmut. Hande duşta. Çağırayım mı? Hande! Hande!
Mahmut. Sevgilimi almış elimden. Vay alçak. Yoksa Hande Mahmut muydu? Hep. Yok canım. Mahmut. Çıkarın beni. Çıkarın beni buradan. Beni buradan çıkarın. Hemşire hanım beni.
Beyefendi, beyefendi. Gel, gel.
Amca beni buradan çıkarın. Amca ne olur çıkarın beni buradan.
Gel, gel.
Hemşire hanım beni buradan çıkarın.
Alışmak sevmekten daha zor geliyor.
Dididit. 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 Dididit.
Selami ben. Selami Şahin ben.
Dididit.
Selami Şahin ben.
Dididit.
Selami Şahin ben.
Dididit.
Neredesiniz? Deliler. Nereye gittiniz? Şerif Tansır. Selami. Didit. Otobüse binmek yok. Neredesiniz deliler? Kedicik. Kedicik neredesin? Neredesiniz? Çıkarın beni buradan. Çıkarın beni. Çıkarın beni buradan.
Hürberk.
Mahmut.
Beni gördüğüne sevindin mi?
Sevindim Mahmut. Sevindim.
Buradan çıkmak istiyor musun?
Artık sen bilirsin.
Ben her şeyi bilirim. Mesela babanı tımarhaneye tıktırdığını biliyorum. Sahte raporla üç beş kuruş için.
Ha?
Hürberk, delilik nasıl bir şeymiş?
Çok pişmanım. Çok.
Son pişmanlık neye yarar? Buraya kadar.
Mahmut ne olur affet beni, ne olur ne olur Mahmut.
Babasını satmış bir adamı kim affedebilir?
Dur, dur, dur gitme. Dur, dur, gitme. Son bir şey söyle Mahmut.
Ne diyem? Mahmut mu diyem?
Ee, Mahmut de ne istersen. Gel, gel. Ne istiyorsun?
Yüz binlik çek imzalayacaksın. Ben de seni buradan kurtaracağım.
Kardeşim geçmiş olsun, bizi de maymun ettin ha.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?